Sanki bu oyun çok zor gibi geliyor. Ne yapacağım ben bunda ya? Sen beni bu oyuna getirdin. Ne yapacağız burada? Anlat bana çabuk. Birazdan videoya gireceğim bak. Videoya girmeden önce anlat oyunu çabuk. Oy Ninja sen de mi geldin?
Abi video mu? Video mu? Kayıtta mısın abi?
Nilo kurtulamazsın. Ne yapacağım burada anlat bakayım. Ninja tamam ya. Videoda değiliz şu anda dedim ya.
Yapman gerekeni söylüyorum. Kulaklarını aç, iyi dinle. Sadece zıplayacaksın. <laughs> Zıpla zıpla.
Vallahi mı? Böyle mi zıplıyoruz? Dimexpress'ten hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün lanetli adalar oynayacağız. <laughs> Tornado. Hadi başlasın oyun. Heyecanla bekliyorum. Ekip toplandı, bayağı kalabalık oldu. Arkadaşlar önce video yapmayacaktık ama şimdi video yapmaya karar verdik. <laughs> Hey, hadi bakalım eğlenceli mi yoksa korkunç mu yoksa gerçekten lanetli mi? Adaları görelim. Evet şu anda yeni seri başlıyor. Her tarafta birileri var. Yanımda kasırga oldu. Allah'ım buraya gelmesin. Oo Felicity yanımda. Felicity. <laughs> Benim için hepiniz bir süper kahramansınız. Hayır, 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 hayır. Uf, son anda. Hayır ya, gittiğim yerde ne çıktı? Abi zar zor oraya gitmiştim, orada da <laughs> biçer döver çıktı. Ya uf, ağlayacağım ya. Hayır. Kare adacıklar var. O adacıklarda hayatta kalma mücadelesi. Eğlenceli oluyor, bayağı güzelmiş. Evet Ali kardeşle şu anda yan yanayız. Yanıma gelen fotoyu kapar. Oyun esnasında oyundan çıkanlar, yani benim gibi yananlar sıkılmasın diye ufak tefek parkurlar koymuşlar. Bu arka tarafta ooo, sahil var. Sahile iniyoruz şimdi. Evet Nilay da buradaymış. <laughs> Nilay ne yapıyorsun? Ay düştüm mü? Nasıl düştüm? Ben de düştüm. <laughs> Ya bu oyun çok eğlenceliymiş. Oo deniz var. Denize giriyorum. <laughs> Allah. Vallahi iyiymiş. Bu ne ya? Ada var burada. Ben bu adaya gideceğim. Köpek balığı var, gelmeyin. Köpek balığı var. <laughs> Gelmeyin gelmeyin. Lan burası nasıl bir yer? Allah. Kovalıyor. Aa burası derin. Gitme gitme gitme. Dur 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 dur. Dur dur gitme. Allah gitti. <laughs> Nilay nereye gitti Nilay? Güle güle. Evet arkadaşlar şu anda ekip beni sardı. Beni koruma altına aldılar. Teşekkür ediyorum hepsine. Efsanesiz görüyorsunuz değil mi? İşte bu sevgiseli denen şey bu olsa gerek. Allah'ım ağlamak istiyorum. Lan dur kafa. Ne oluyor? Lan birisi geldi kesiyor bizi. Lan dur. Lan dur kesiyor lan kesiyor lan kesiyor. Lan kesiyor. <laughs> Kaç. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Abi kaç kaç. Ne oluyor ya? Abi korkmaya başladım. Her tarafta bir şey. <laughs> Adam arkamda mı? Bakamıyorum ki. Allah su geldi. <laughs> Ya var ya. Panikledim ya. Seni gidi hain sosis. <laughs> Herkesi doğradı. Ha Revani. Revani gelmiş. <laughs> Selam. Tatlımız da geldi. O kübiş de burada. Rido Baba. Rıdvan. Rıdvan. Akıllı uslu adam. Rido yanıyorsun ya. <laughs>
I was wrong to say I wouldn't change Thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Ho atlayamadık. Geç kaldık. Geç kaldık. O Arda kazanmış. <laughs> Abi salana yüz Robux vereceğim diyor. <laughs> Bana ver yüz Robux'u. yüz Robux'u sen bana ver. Ben geliyorum yanına hadi. <laughs> Sağlı solu sıkıştırdılar. Ya benim vücudumu yok ettiniz. Revani ve Rıdvan. Ne yaptınız siz böyle? Evet, Revani ile aynı bölgede uyandık. Şimdi yazıları okumayacağım kesinlikle. Çünkü odaklanacağım. Oyuna odaklanıyorum arkadaşlar. O yüzden hiçbirinizin yazısını okumuyorum şu anda. Kusura bakmayın. Anam! Anam! Çok <laughs> yanımıza geldi. Hayır. Abi dur. İçlerinden bir tanesi her an şey olabilir. Katil olabilir. Sakın. Evet geçtik. Ben burada durmak istemiyorum. Tehlikeli. Tehlikeli. Abi ben buradan kaçıyorum. <laughs> Ben buradan kaçıyorum. Ben buradan kaçıyorum. <laughs> Aa, buraya geliyor. Uzay gemisi. Anam biri suda kaldı. Tüh. Benim yüzümden mi oldu yoksa? Ana bu ne? Geliyor. Geliyor. Hayır. <laughs> Ya uzay gemisi git. Lan dur. Ne oluyor? Kim kim kesiyor? Allah! Ne oldu? Burayı sevmedim ben. Buraya gidiyorum. Ben buradan gidiyorum. Allah kaçtım. Evet arkadaşlar şu anda. Allah! Yusuf! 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 Of! Güzel yere attı Allah'tan. <laughs> Evet Nilay var yanımda. Yusuf var. Revani var. Ali var. Halit var. Şu anda müthiş bir ekip olarak koruma altındayım. Evet şu anda yanan adaları görüyorsunuz. Ve hemen kasırga başladı önümüzde. Kar yağan ada var. Eyvah orası buz olacak.
İyi bir adadayız şu anda. Ama pek güvenmiyorum. Bundan sonra yerimi değiştireceğim. Evet arkadaşlar. <laughs> Ne yapacağız? Abi tekrar başlamak için on Robux verdim diyor. Ya niye verdin ya? Yapma gözünü seveyim, verme ya. Geç, geç, değiştiremedik arkadaşlar. Adamımızı değiştiremedik. Zaman geçti. İyi iyi güzel. Oo, ahtapot yine çıktı. O adayı çok çekti aldı. Adayı aşağı çekti aldı. Bu sefer birinci olmak için tüm gücümü kullanacağım. Evet şu anda tekrar bitti. Ada değiştirebilir miyiz? Eyvah eyvah. Yanardağ çok yakın. Buradan geliyor. Anam çok yakınız. Keşke değiştirseydim. Abi nasıl kaçacağız? Ya düşecek. Kafamıza düşecek. Allah düştü ya. Üf. Ya dedim kafama düşecek. Gitti benim kafama düştü ya. Şansa bak arkadaş. Bak demin demin arkadaşlar Felicity birinci olmuş. Evet Nilay Pro. Aa, Nilay Pro birinci oldu. Nilay gerçekten birinci olmuş. Ya beni aşağı atmaya çalışıyor. Yasin'e bak ya. Al işte. Al. Al. Ya öf ya. Kim kesiyor arkadaş? Evet arkadaşlar şu anda son oyundayız. Hiçbir şeye cevap vermiyorum. Hedefim şu karşıda Arda'nın olduğu yerde heykelimi diktirmek. Heykel hastası değilim ama. Kaçacağım ve aha gittim. <laughs> Allah. Ya var ya öf. Pro oyuncuya bak be. Pro oyuncu pelerin melerin o yakıyorsun.
Abi bak ne güzel dans ediyorum, görüyor musun abi?
<laughs> Evet yanımda pro oyuncu var. Hoş geldin pro oyuncu. Seni alkışlıyorum dostum. Evet bakıyoruz adalarda ne var ne yok. Ortada olmak hiç iyi değil bu oyunda. Allah. Allah. Bu ne ya? Üzerine biniyorlar. İçine biniyorlar. Geziyorlar. Allah. La bunlar bayağı pro olmuş. Eyvah. Yine bu geldi ya. Ya yine bu geldi. Ah. Sonunda iyi bir yer attı beni. İyi bir yer attı. <laughs> Şansım dönüyor mu? En sevdiğim ada. La gelme gelme git. Aha düştü. Arda kullanıyormuş. Arda sen miydin o? Ya Arda sen nasıl kullanıyorsun onu ya? Ah. Ne oldu? Arda'ya nazar değdirdik. Ha, orası indi aşağı. Adam kılıçla geliyor. Allah'tan gitti. Yes, yes. Evet, evet videodayım. Hala video. Yazı yazma. Yazı yazma, konsantrasyonum bozuluyor bak. Halit. Hızlı Halit. Yarış prosu hızlı Halit. Abi ne olacak anlamadım ki. Ya bir ahtapot kapacak ya kafamıza bir şey düşecek. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Hadi bakalım birinci ol ya. Hadi ilk üçe gir. Allah! Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Abi bu nasıl işti ya? Anlamadım. Adam bizi kesmeye gelmiş ya. Ayıp denen bir şey var. Allah Allah. Ben istemiyorum kılıç mılıç. Kimseyi kesmem ben. Ahmet. Ahmet beraber bir iki olalım. Ahmet oraya gitme Ahmet. Ahmet oraya razı oldu. Aa ortada duruluyormuş. <laughs> Oradakileri kesti. Uzay gemisinde kim var? Gelme. Gelme.
Gelme bana. Lan geldi yine bu. Allah. Allah. Son anda kurtardım. Evet arkadaşlar. Ahmet'e bak. Ahmet de pro çıktı. Ahmet'e bak. Nerede duruyor? Bir kişi daha ölsün. İlk üçe gireyim ya. Abi ortadayım ya. Sıkıntı ortada olmak. Aha orada bir kişi daha kesildi. Ha, bu kılıcı almış ya. Önüne geleni kesiyor. Dur bakalım. Son bir ikiye kalırsak. Allah. Allah. Bu ne? Bu ne? Böyle duracağım. Ulan ne oldu ha? Oh. Abi bana bir şey atacak. Bana bir şey atacak. Ah ilk ikiye girdim mi? Aa, oradalar. Birinci mi oldum? Birinci oldum. Birinci <laughs> oldum. Birinci oldum sonunda. Sonunda kazandım. İşte Dimexpress farkıyla sonunda kazandım. Azmettim. Arkadaşlar konuşuyordunuz. Onlara cevap verdiğim için bir türlü birinci olamıyordum. Ve sonunda birinci oldum. İşte video burada biter. <laughs> İşte bu. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalı ilk defa izliyorsanız lütfen desteklemek için abone olmayı da unutmayın. Abi çok güzel değil mi ya? Bayıldım ben bu kendime ya. İnsan kendi kendine bayılır mı? <laughs>